Jill, hiçbir şeye dokunma. Tamamdır, çizmemi çoktan bitirdim. İzleyin, şimdi milkshake istiyorum. Ha, çocuklar yüzde yüz başaracaksınız. Görüyorum ki Jill'in bir fikri var. Evet, gerçekten bir fikrim var. Önce Nutella yiyeceğim. Ona bayılırım. Tamamdır, hepsini yemek istiyorum. Ama dur, bunu yapamam. Ben her şeyi kardeşim için yapmalıyım. <laughs> Aman tanrım, duramıyorum. Evet. Aa, ben de milkshake'im için sütü alacağım. Bu yüzden tencereye biraz dökeceğim. Ve sonra kakao ekleyeceğim. Ay, burnuma girdi. Ah, neyse, özür dilerim. Tamam, neyse. Sütü ekledik ve iyice karıştırıyoruz. Ve şimdi tüm karışımı kızdığı zaman her şeyi en sevdiğim bardağa dökebilirim. Torunum Vicky onu hediye etti bana. Her şeyi döküyoruz ve kremayla süslüyoruz. Hazır. Bu senin için benim canım. Neyse, size gerçek bir şaheserin hazırlanmasını gösterebilir miyim? Hadi başlayalım. Çikolatayı alıyorum ve onu ustalıkla ambalajından kurtarıyorum. Sonra ise her şeyi bir tencereye koyuyorum ve eritiyorum. Harika. Erimiş çikolatayı kalıplara gönderiyorum. Biraz soğutuyoruz ve çikolatanın sertleşmesini bekliyoruz. <laughs> Cina, ne oldu? Ay anneciğim, ne yapıyorsun çocuğum? Nutella'yı mı yedin? Ben kavanozu açtım ve sonra hiçbir şey hatırlamıyorum. Ama neyse, ikinci planım var. Sütü bir Nutella kavanozuna doldurup karıştıracağım. İşte bu kadar çikolatalı kokteyl oldu. Harika düşündüm değil mi? Sadece süslemek kaldı. Ben çikolata ve krema kullanacağım. <laughs> Ne kadar lezzetli. Ve tabii ki şurup. İşte bu kadar. Servis yapabiliriz. Ben de hazırım çocuğum. Şef ne yapıyor? Bir saniye, şimdi her şeyi göreceksiniz. Mükemmel iki parayı birleştiriyoruz ve bir tane mükemmel ayıcık oluyor. İçine de çikolatalı kokteyl ekliyoruz ve M and M'si süslüyoruz. İşte bu kadar hazır. Vay canına, her şey ne kadar havalı görünüyor. Bunu Nutella ile başlamak istiyorum. Umarım bu çok lezzetli olur. Hmm, nefis. Ve kokteylin kendisi de mükemmel. Ablacığım çok iyisin. Aa, bu ne böyle? Büyük annem yaptı yüzde yüz bu bardağı biliyorum. Seni seviyorum.
Hmm.
Aa, fena değil.
Oh, yeah?
Vay canına, çikolatalı ayı süper. Şimdi kokteyli deneyelim, sonrası kendisini de.
Vay canına, harika. Yüzde yüz çikolata. Harika bir şey. Vay canına, burada en sevdiğim M and M's'ler de var. Harika. Şef, sen kazandın. Evet, biliyordum. Yemek yapmaya başlamak için sabırsızlanıyorsunuz görüyorum. Hadi küçük Vic'ten ne istediğini görelim. Harika bir seçim. Bence yüzde yüz herkes başarır. Tamamdır. Nereden başlasam? Tabii ya. Makarnayı pişirmeliyim önce. Şimdi tencere koyacağım. Aa, neden bu kadar uzunlar? Hadi kırılın, girin içine. Ah, başardım. Spagettiyi küçük tencereye tıkabildim. Şimdi bekleyeceğim. Jill, sen büyük annene bak ve izle. Nasıl yapacağını öğreneceksin o zaman. Ocağı açtık ve suyun kaynamasını bekliyoruz. Sonra ise spagetti atıp bekliyoruz. Ay, ne yapıyorsunuz? Çocuklara ne öğretiyorsunuz? Makarna böyle pişirilemez. Gerçek makarnayı göstereceğim şimdi size. İşte atıyorsunuz spagettiyi suya. Sonra bir şişe siyah mürekkep alıp suya döküyorsunuz. Karıştırıyorsunuz ve siyah makarna oluyor. İşte bu büyük anne. Unutmadınız mı makarnanızı? Tadına bakalım. Ay, biraz fazla pişirdim ama yine de fena değil. Tabağa koyduk. Şimdi ise süslemeliyiz. Ketçap mı? Hayır, kimyasal formülü var. Bence onu doğal bir şeylerle pişireyim. Çok lezzetli ve sağlıklı olacak. Sadece domatesleri böyle püre haline getireceğiz. Ha işte bu kadar. Üzerine döküyoruz ve sunabiliriz. Ah, yine yanlış yaptınız. Ah, şimdi size göstereceğim. Peynire ihtiyacım olacak. Bence bu kadar yeterli olacak. Şimdi içine bir delik açıyoruz. Ve sonra lezzetli siyah makarnayı oraya koyacağız. Buna artık ihtiyacım yok. Aa, peynir ne kadar lezzetli. Ancak makarnayı peynire koymadan önce biraz ısıtmanız gerekir. Peyniri yapışkan bir hale getirene kadar eritiyoruz. Harika. Şimdi siyah spagettiyi koyabiliriz ve her şeyi iyice karıştırmalısınız. Koyuyoruz tabağa. Ve birkaç kurutulmuş mantar ekledik. Hazır. Teşekkürler. İyi olduğumu biliyorum. Bu ne koku bu arada? Jill, senin yemeğin yanıyor. Of ya kahretsin, spagettim yanmış. Böyle bir şeyi Vicky'ye veremem. Bir şeyler düşünmem gerekiyor. Evet, işte bir fikrim var. Geçenlerde TikTok'ta süt ve kakaodan yapılan hamuru görmüştüm. Şimdi aynısını yapacağım. Şimdi biraz agar agar eklememiz gerekiyor ve her şeyi karıştırmamız gerekiyor. Bundan sonra böyle sallayacağız. Çok eğlenceli. Şimdi şırınga ihtiyacım olacak ama endişelenmeyin. Kimseyi böyle iğnelemeyeceğim. Sadece tüm çikolatalı sıvıyı onun içine alacağım ve donduracağım.
Hazır. Şimdi çikolatalı makarnamızı serbest bırakıyoruz ve her şeyi kremayla süslüyoruz. Afiyet olsun. Vay canına, bu ne böyle, mantar mı? Berbat. İğrenç, ben onu sevmiyorum. Aa, makarna da garip görünüyor. Hayır, istemiyorum, tadına bakmayacağım. Vay be, bu ne böyle, ketçap mı? Şimdi değerlendireceğiz. Çok güzel görünüyor, çok iştah açıcı. Hmm, tadı da öyle. Büyük anne harikasın. Bakalım ablacığım ne yapılmış? Çikolatalı makarna mı? Aa, çok lezzetli ve çok orijinal. Ablacığım Jill, sen kazandın. Sonunda ben kazandım, yaşasın. Herkesin yemek pişirmeye hazır olduğunu görüyorum. Bakalım Vicky ne istiyor? Vay canına, nugget mi? Süper. Hadi pişirelim. Her şeyi yapmaya hazırım. Şimdi öncelikle yumurtayı bir kaseye kırıyoruz. Şimdi ise tavuğu alıyoruz. Ve onu küçük dilimlere kesiyoruz. Ve sonra onu kıyılmış et gibi yapacağız. Harika. Şimdi her şeyi yumurtaya ekleyip karıştırıyoruz. Harika. Şef, siz ne yapıyorsunuz? Ha, tabii ya, teşekkürler. Aa, biraz böyle kalıplar alacağız dinozor şeklinde. Ne kadar tatlılar. Dinozor Jill kaybetti. Tamam, neyse, dikkatimi dağıtma torunum. Şimdi kalıplara döküyoruz ve donduruyoruz. Bense şimdi balıktan yapacağım. Balığa bayılırım ve mükemmel kokusu var. Aa, bu arada bir elimle onu alıyorum ve kesiyorum. Ortasına alıyorum, kabuğunu kesiyorum ve küçük dilimlere ayırıyorum. Şimdi üzerine un ekliyorum. Ve mükemmel ekmek kırıntısına daldırıyorum. Mükemmel oldu bence. Kızartmaya gönderiyorum. Hmm, nuggetleri ilginç pişiriyorsunuz şef. Neyse, benimkiler de donmuş artık. Çıkarıyoruz dinozorlarımı. Ah, nerede diğerleri? Jill bebeğim. Ver bunları bana hadi. Onları pişirmem gerekiyor. Ah, onları ekmek kırıntılarıyla serpiyoruz ve şimdi fırına pişirmek için gönderebiliriz. Buradayım artık. Tamam, zamanı böyle izliyoruz ve uyuyabiliriz. Tamamdır. Ben de yemek yapabilirim. Ama sanki tavuk çok sıkıcı bence. İlginç bir şey düşünmeliyim. Öncelikle kurabiyeden nugget. Öncelikle onu rendeleyeceğim ve böyle küçük küçük parçalar olacak.
Harika. Şimdi ise oraya biraz fındık ezmesi ekleyeceğim. Ama öncelikle tadına bakmalıyım. <laughs> Ne kadar lezzetli. Tamamdır. Şimdi onu ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Şimdi oyun hamuruna benzeyen kütle oldu. Harika. Ondan mükemmel bir şekiller yapacağım. Şef nasıl olmuş? Ha, fena değil ama kesinlikle benimkiyle kıyaslanamaz. Her şeyi mükemmel bir tabağa koyuyoruz ve biraz altın ekliyoruz. Vay canına. Aynen öyle, muhteşem bir şey rendeliyoruz ve böyle pırıl pırıl şey yapıyoruz. Sos içinde narı eziyoruz ve mükemmel olacak balıkla. Dikkatlice tabağa koyuyoruz ve servis edebiliriz. Anneciğim, ben uyumuyorum, uyumuyorum. Pekala, çıkarmanın zamanı geldi. İşte burada dinozorlarım. Her şey tabağa koyuyoruz. Sonra da ketçap ekliyoruz. Hazır. Jill, sosun yok mu senin? Ha, aynen biliyorum. Çikolatalı şurup ekleyeceğim. Buraya mükemmel uyuyor. Hazır.
Cool.
Yaşasın, nuggetler hazır. Aa, bu sevimli dinozorlarla başlamak istiyorum. Onlar çok tatlılar. Bayıldım. Oh, wow. Burada ne var böyle? Çikolata mı? Eğlenceli. Tadına bakalım. Kalp mi? Bu senin için ablacığım. Hmm, çok lezzetli.
Cool.
Vay be, bu ne böyle? Çok sıra dışı. Hmm, bunun üzerindeki tadına bakmak istiyorum. Ay, iğrenç, bu balık mı? Nefret ederim ondan. Hmm, tamam, bu kazanıyor büyük annem. En iyisi olduğumu biliyordum. Pekala. Bakalım Baskin Robbins'in lezzetli dondurmasını alalım. Torunlarım buna bayılır. Bir kaşık ekleyelim. Ah, bence lezzetli Oreo da eklemeliyiz. Harika bir şey. Ve şimdiki tabii ki şurubu da ekleyeceğiz. Eminim bu çok lezzetli olacak. Fazladan sıktık, kapağı kapattık ve açıp bekliyoruz. Karışımımızı dondurma makinesine döküyoruz. Tamam, şimdi de külahı aldık. Ah, ne kadar tatlı. Ve üzerine marshmallow da serpmeliyiz. Şuna bakın ne kadar güzel. Yerine koyuyoruz. Hadi ikinci külahı da hazırlayalım.
Oh, yes.
Ah, o da lezzetli olacak. Tamamdır. Çikolatalı dondurmayı ekleyelim.
Hmm, bana öyle geliyor ki karidesler çikolataya çok iyi gidecektir. <laughs> Çok iyi. Bir sürü karides. Torunlarım için her şeyden bol bol ekleyeceğim. Ve tabii ki acı, çok biber çok iyi olacak. Çok acı biber mükemmel. Açıyoruz. Bekliyoruz şimdi. Ah, hazır. Kokusu lezzetli. Neyse. Kedi mamasına o benziyor. Ah, iyi görünüyor aslında. Ve tabii ki süsleyelim. Solucanlar. Hmm, çok iyi. Tamam, her şey hazır. Yerine koyuyorum. Vay canına, iyi görünüyor dondurmalar. Ama kim başlayacak? Taş makas kağıt. <laughs> Ben kazandım. Tamam, sorun değil, başla. Vay canına, çok lezzetli görünüyor. Hmm, bayağı uğraşmış. Oh, ben de istiyorum ama. <laughs> Bu ne kadar lezzetli bir şey. Ted, senin sıran. Vay canına, bu ne böyle? Solucanlar mı? Korkunç. Bunu ağzıma koymak istemiyorum. Ee, bu iğrenç bir şey. Eğer büyük annem yaptıysa o zaman bu kötü bir şaka. Berbat. Ah, tamam, bitirdim. Bu zordu ama ben yaptım. Tamamdır. Pekala, dondurma alalım. Ekledik. Şimdi bir dilim pasta alacağım. Ah, gökkuşağı gibi resmen. Ve kapatıp açıyoruz. Tamamdır, hazır. Çok lezzetli olmuş. Şimdi hepsini dondurma makinesine dökelim. Ve külaha doldurup çikolatalı şekerlerle kaplayalım. Ah, bu hazır. Şimdi devam ediyoruz. İkinci dondurma için bir top aldık. O da vanilyalı olacak. Tamamdır. Ve tabii ki soğan ekleyeceğim. <laughs> Bu ne böyle? Kıyma mı? Oo, bu çok faydalıdır. Hadi ekleyelim. Hmm, çok iyi. Hadi karıştıralım. Ve hazır. Gerçek şu ki berbat kokuyor. Ama belki sonunda böyle süslersek çok daha iyi olur. Ah, baksanıza, bu köpek maması.
Ee, bence çok ilginç oldu. Hadi tadına bakın. Aman tanrım, bu ne böyle? Tamam, ben başlıyorum. Korkuyorum. Aa, aslında iyi görünüyor. Bu çikolata. Ve üzerinde çikolatalı şekerler var. Hmm, çok lezzetli, mükemmel resmen. Tamam, ben hepsini yedim. Aa, aslında güzel görünüyor ama berbat kokuyor. Evet Ted, galiba korkunç bir dondurma aldım. Aa, aman tanrım, vay canına, bu korkunç bir şey. Anneciğim, buna bakamıyorum. Evet, bir şekilde bitirdim artık. Kendimi kötü hissediyorum. Neyse, bakalım sırada ne var? Ah, böyle vanilya dondurma alacağım. En çok vanilyayı severler. Sonra sütlü çikolata ekleyeceğim. Çikolata çok lezzetli kokuyor. Tamam ve tabii ki Nutella ekliyoruz. Bol bol ekliyoruz. Her şeyi ekledim galiba. Şimdi hiçbir şeyi püskürtmemek için kapatıp açıyoruz. Bekliyoruz. İşte bu hazır. Tamamdır. Şimdi dökelim ve külahımıza dolduralım. Şimdi ise jelibon ayıcıklarla süsleyeceğim. İşte ilk dondurma hazır. Sıradakine bakalım. Buna ihtiyacımız olmayacak. Aa, yanlışlıkla dondurmayı attım. Tamamdır. Aldık şunu ve şu mango dondurması olacak. Bu arada biraz yumurta da ekleyelim. Ah, mükemmel. Çiğ yumurtaya bayılırım. Böyle atalım, sorun değil. Ve tabii ki lezzetli bir burger. Ama tadına da bakmayı unutmayalım. Şimdi sizi karıştıracağız. Tabii ki kapağını kapatmayı unutmayın. Bekliyoruz. Ve hazır. Karışımı makineye döküyoruz. Ve tabii ki külaha dolduruyoruz. Ah, ne kadar lezzetli bir şey oldu. Ve üzerine balık da ekledik. Mükemmel. Sen benim ablamsın. O yüzden sen başla. Daha büyüksün. Hayır, sen başla. Tamam, o zaman bunu alacağım. Vay canına, lezzetli görünüyor. Anne, çok iyi. Aa, ben de alabilir miyim? Hı, tabii ki sevgili ablacığım. He, şakaydı. Tabii ki hepsini kendim yiyeceğim. Yardımına ihtiyacım yok.
Hmm, o zaman ben de kendi dondurmamı deneyeceğim. Hayır, bu ne? Balık kafaları mı? Hayır, ben istemiyorum bunu. Ted kardeşim, al ikinci dondurma ister misin? Uf ya, istemiyor. Tamam pekala, kendim yiyeceğim. Iı, balık kafası berbat bir şey. Anne, bunu yemek zorunda değildin. Zorundaydım. Tamamdır, ben bir mutfak şaheserini yapacağım. Bir top çilekli dondurma alıyorum ve bir karıştırıcıya atıyorum. En sevdiğim çilekli dondurma. Aa, ve şimdi ilginç bir şey. Buraya cips ekliyoruz. Teddy bu nachoslara bayılıyor. Ve biraz da bal ekleyelim, tatlı bir şey olsun.
Okay.
Harikadır. Şimdi kapağı kapatıp karıştırıyoruz. Neredeyse hazır. Tamamdır, dolduruyoruz. Ve üzerine böyle şeyler ekliyoruz. Bu sabah kahvaltısı. Tamam, hazır. İkinci dondurmaya ne yapalım? Yine alıyoruz vanilya dondurmayı. Vanilyalı dondurmaya bayılırım. Bence bir top yeterlidir. Ama bir şey ekleyeceğiz çünkü böyle daha sağlıklı. Tabii ki brokoli. Torunlarımı onları yemeye zorlamalıyım. Ve biraz da ketçap. Müthiş olmuş. Hazır. Şimdi kapağı kapatıp açıyoruz makineyi ve bekliyoruz. Harika. Şimdi dolduruyoruz ve külahın altına böyle koyduk. Külahı ve içine doldurduk. Hmm, bu arada bir şey eklemek gerekiyor. Tabii ki ketçapın içine kızarmış patates ekleyeceğiz. Üzerine ne serpsem? Tabii ki böyle kalacak. Vay canına, hadi bakalım. Ay ilginç, ne var burada acaba? Aa, bunlar çok lezzetli görünüyor. Aman tanrım, çıtır çıtır. Bende de kırmızı bir şey var ve patates kızartması. Bu arada patates severim. Çok iyi. Hadi tadına bakalım. Dondurma yemenin bu kadar hızlı olmasının güvenli olduğundan emin misiniz? Ee, bakalım ne var sizde? Neyse, büyükannenin yaptığını gerçekten sevdi. Ama görünüşe göre Ted sevmedi. Hadi Ted, yapabilirsin. Sana güveniyorum. Oo, yapabilirim. <laughs> Bitirdim. Hadi çak.